Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün karakter sıralayacağız. Bu arada normalde ekran kaydı alırım ama işte olmuyor. Yani ses gelmiyor. 8 bit. Bence ehlik. Bu arada bunda Moya yok, haberiniz olsun. Amber biraz sıkıcı. O yüzden yine E. Bu arada arkadaşlar bak. Buradaki olanlar E'nin ilk başında olanlar ehlerin en iyisi. En son olanlar ehlerin en kötüsü. Eş ortaya. Amber da ortadır. Barley çok kötü. Arkadaşlar bu arada bana göre yapılmış yani. Ben kendim düşünüyorum. Bir bence o kadar da iyi değil ama gücüne göre şöyle. Belle bir iş yaramıyor. Sadece iyi oynuyorsanız iyi. Bibi zaten iyi. Bonnie. Bonnie de güçlü. O yüzden ortaya koyacağım. Bu orta. Pardon E. Brock bence güçlü. Bull kraldır abi. <laughs> Fazla. Yani Byron o kadar değil ama yine iyi. Bu da iyi. Kullandığın zaman ben bir seviyeli zaten kral. Bir seviyeli zaten 500 kupa falan yapıyordum az daha. Colt çok gıcık oluyor. Crow kral. Darryl yani ortaya. Edgar çok kötü. Emz E fazla sevmem. Eve orta. Frank. Dur. Şöyle. Şöyle yaptık. Tamam. Frank buraların şuradası. Frank kraldır. Bu ne ya? Gale. Jean. Griff. Grom. Jackie. Fazla açıklayacağımızı zannediyorsunuz. Janet yani uçtuğunda güzel oluyor. Normalde kötü. Jessie çok kanser. Leon bence o kadar da iyi değil. Yani iyi ya. Kral değil ama. Lou çok kanser. Minx hiç çok az kişi oynuyor. Dynamike kral, kralcıları da var. Mortis. Mortis ben oynayamıyorum. Bu ne lan? Mr. P. Hiç sevmem. Yani güçlüyüm.
Kenji'yi öldürebildiği için buraya. Nita şuraya. Otis gizemli, o yüzden gizemli kısmına <laughs> koydum. Ondan sonra Pam. Bence Pam o kadar da iyi değil. Bence Pam ehlik ya. Arkadaşlar bunun böyle burada efsanevi, gizemli, ondan sonra destansı, süper ender ve ender ve başlangıç olarak yapmamı istiyorsanız en az bir 10 like gelsin. Ve Penny hiç sevmem. Piper iyi oynarım. O yüzden kral. Poco çok güçlü. El Primo da. Şu anda en az çok kötü. Edgar'dan nefret ederim. Rico yani güçlü oluyor ama çok fazla değil. Raf şuradan. Oradan ben şuradan seçeceğim. Bazen de rastgele seçeceğim. Raf aslında iyi ya. Ama çok da değil. Yani ehlik. Rosa. Rosa'yı çok az kişi oynuyor ya. Sandy oh birkaç kişi oynuyor. Shelly ortada. Lola çok hiç güzel değil ki ya. Meg hep gıcık şeyler yapıyor, o yüzden kral. Aslında kral değil. O yüzden buraya. Şimdi random atayım. Charlie. Charlie random atacağım çünkü her şey yakışıyor. Yok, Charlie bunu hak etmiyor. Ben Charlie'nin hasarı çok az ya. O yüzden buranın en sonuna. Spike iyi. Dur, Spike anladı. Spike iyi. Sprout yani hiç yapamıyorum. Squeak kral. Stu oynamayı biliyorsan kraldır. Ama ben fazla bilmiyorum. Surge çok kolay kasılıyor. O yüzden buranın en iyisi. Tara hiç sevmem. Bir seviyede çok güçlü oluyor. Benim videomu izleyenler bilir. Tick yani iyi oynadığım için şuraya. Şuraya girer. Gaz. Tekledim. Buraya. Edgar en sevmediklerim. En sevmediğim. Ondan sonra Mr. P. Barley en sonuncu. Para en son muydu lan? En son. Yani Mr. P'den daha fazla seviyorum. Sevmiyorum. Sam yani ultim varsa çok güçlü oluyorsun. Buster iyi. Chester soru lan. Heh. Gray iyi ya. Manis. Chester buranın şurasını hak ediyor.
Squeak şuraya gidiyor. El Primo Reyes buraya. Ben de aralarından bir tık daha sevmedim. Buraya niye geçiyorum? Neyse. Artistlik yaptığı için iyi. Ondan sonra Willow beyin geçirdiği için iyi. Bu ne lan üçüncüsü? Hank. Ben fazla beğenmiyorum ama yine de iyi ya. İyi pardon. İyiye koymamış. Ve ben bu sefer Cordelius yapacağım. Cordelius en sevdiğim karakter. Yok böyle. Böyle. Lan. El Primo Buzz daha iyi. Chester bundan daha iyi. Frank bundan daha iyi. Bu. Ondan sonra neyse tamam. Max o kadar da iyi değil. Ama yine de eh ya. Ve Dog kral. Hatta buraya, şu bak şuraya gidiyor. Ölümsüz oluyor ya. Ultiyi doldurmak. Bu burada. Çünkü çok da güçlü değil. Ve bu kimmiş? Chuck. Chuck hiç kimse bilmediği için yani eh. Miko doğru düzgün oynayamıyorum. Hatta hiç oynayamadım zaten. İyi Kit kral. Kit şuraya. Bu da kral ama çok da iyi değil. O yüzden Frank'in üstünde. Angela pis, hiç sevmem. Tamam. Melody. Hiç sevmem. Draco güçlü. Lily kral. Şöyle ikinciyi koyacağım hayal ettiğinizde. Bazen bir hiç oynamadım. Zaten oynamak istemiyorum. Son karakter Clancy. Clancy fazla sevmem. 10 seviye yaptım. Ama çok da güçlü değil. O yüzden ortaya. Eğer Moe olsaydı Moe'yi ben krala koyardım. Şurada Moe var. Bak, dikkatli bakın. Tam burada. Burada Moe var. Tıklıyorum. Burada Moe olduğu için kralmış diye sayabilirsiniz. O zaman ben videoyu kapatıyorum. Hop. Hadi görüşürüz. Ve dur yan yaptım pardon. Ve bye bye derim.